Herkese merhabalar, ben Tuğba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videodan da anlayacağınız üzere bir kargo açılım alışveriş videosu tarzı bir video çekeceğim. Böyle bir video kanalımda hiç yoktu. Bu tarz videoları izlemeyi çok sevdiğinizi biliyorum. O yüzden ben de böyle bu ay yaptığım alışverişleri, burada oldukça fazla var, sizlere çekmek istedim. Dilerseniz videoya başlayalım. Öncelikle ben şöyle kargoları açmıştım tabii ama böyle poşetlerine yerleştirdim. Sizlerle birlikte tekrar açacağız. Öncelikle şöyle bir tanesini alayım. Oradan başlayalım. Bunu Xhan diye bir sayfadan aldım, Trendyol'un. Buraya da yazarım zaten. Şöyle kısa croplar aldım. Bu tarz croplar dışarıda pek giymiyorum ama böyle videolarımda sweatshirtlerimin içine giymek için aldım böyle. Göreceksiniz zaten bir tane böyle bir kapüşonlu bir sweatshirt aldım. Onların içine böyle giyebilmek için aldım. İçinde çünkü gerçekten güzel durduğunu düşünüyorum. Dilerseniz siz yüksek bel pantolonlarla falan kombinleyebilirsiniz bunu. Ben o tarz giymiyorum genelde. Böyle üstünde de bir kapşonlu bir sweatshirt bu şekilde kullanmak için aldım. Bu siyah rengi. Bir de bunun beyazını aldım. Bu da şöyle beyazı. Bence bu da çok güzel. İşte böyle siyah sweatshirtlerle falan ya da grilerle çok güzel olur. Markası da şu. Trendyol'dan aldım. Şöyle Xhan nasıl okunuyor bilmiyorum. Ben L beden aldım ki benim üstüm genelde small'dur ama bunun tam olacağından eminim. Bedeninizden bir ya da iki beden büyük alabilirsiniz bence. Tanesi 27,5 liraydı sanırım. İşte her ikisine totalde 55 lira para ödedim. Dilerseniz bakabilirsiniz. Gerçekten kumaşı falan çok güzel ve likralı, yani biraz esneme payı var. Çok aşırı diyemem ama yine de bence kumaşı ve iç göstereceğini düşünmüyorum. Yorumlarda şey yazmışlar işte, asla iç göstermiyor falan yazmışlar. Gerçekten beyaz rengi de pek iç gösterecek gibi değil gerçekten. Ten rengi bir çamaşırla bence giyilebilir. Böyle bu şekilde. Daha sonra LC Waikiki alışverişime geçiyorum. Bunu da Trendyol'dan almıştım. Bu böyle eşim için aldım ben bunu. Bu böyle bir pijama takımı. Şu şekilde göstereyim. Üstü siyah bir sivit. Ben hangi bedeni aldım? Large bedenini aldım. Tam oldu. Yani bence tam bedeninizi almalısınız. Yorumlarda bu arada bir beden büyük alın, üstü dar geliyor falan diyordu ama bu sefer de altı bol gelirdi bence. O yüzden ben böyle large bedenini aldım. Çok güzel siyah. Şöyle kolları da bayağı uzun. Benim eşim 1.85 boyunda. Onun için ideal oldu. Bu da bu şekilde altı gri.
Şöyle düz paçaları falan, öyle lastikli değil. Bu şekilde bir eşofman var. Aslında yani illa birlikte giymek zorunda değilsiniz. Altı hiç pijama gibi durmuyor. Bayağı böyle bir işte markete bir yere giderken falan dışarıda da oldukça giyilebilir bir eşofman altı bence. Bunun fiyatı da 90 liraydı. Şöyle kodunu da dilerseniz göstereyim. Bu şekilde bir üründü. Yani çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Eşimin üstünde falan da gayet güzel durdu. Bu arada bunların hepsi Trendyol. Sadece iki ürünü mağazadan almıştım. Bunu aldım. Hep söylüyorum, benim cildim çok kuru ve artık böyle pul pul dökülmeler olmaya başlamıştı yüzümde. Ellerimde falan da böyle egzama tarzı şeyler oluşmaya başlamıştı. Ben de bunu çok duymuştum. Bioderma'nın Atoderm kremi. Bu gerçekten çok kuru, aşırı hassas ve kuru ciltlere ve atopiye eğilimli, işte egzamaya eğilimli ciltlere önerilen bir krem. Hem yüzünüze hem vücudunuza da kullanabilirsiniz bu kremi. Nemlendirir, besler ve korur diyor. 200 ml'lik bir ürün. Çok uygundu. İndirimde 44 liraya aldım ben. Yorumlarda da işte sadece küçük bir miktar almanız yetecek. Oldukça yağlı ve çabuk emilen bir krem yazıyordu. O yüzden bence uzun süre kullanacağız gibi geliyor bunu. Umarım memnun kalırım. Henüz başlamadım. Deneyimlerimi de paylaşırım. Biliyorsunuz Instagram'da ürün deneyimleri falan da yapıyorum. Instagram sayfamı da şöyle şuraya bir yere bırakayım. Orada da uzun süre kullandıktan sonra bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Nemlendirir, korur ve besler diyor. Besleyici etki sağlar, ciltte oluşan rahatsızlık, gerginlik hissini yatıştırır. Günlük kullanıma uygundur, kolayca emilir, gözeneklere tıkamaz diyor. Günde bir ya da iki kez kullanılır diyor. Bebek, çocuk ve yetişkinler için yüz ve vücut kullanımında da uygundur diyor. Yani güzel bir ürün. Zaten Bioderma'nın genel olarak ürünleri çok güzel. Beğeniniz yoktur bence. Paraben falan içermiyor ve hipoalerjenik diyor. Bakalım, deneyeceğiz bunu da sizlerle birlikte. Söyledim mi hatırlamıyorum da 45 TL, 44,90 gibi bir fiyata aldım bunu. Daha sonra bunu da Trendyol'dan aldım. Koton'un bir ürünü. Kapüşonlu sweatshirt aldım. Şöyle fermuarını bir takayım, hatta kapalı halini göstereyim size. Bu şekilde şöyle kapüşonu var. Böyle kolları, kol kısmı lastikli. Şöyle alt kısmı da bu şekilde lastikli, cepleri falan var. Gri rengini aldım. Ben bunları oversize olarak kullanmayı seviyorum. O yüzden large bedenini aldım. Çok güzel oldu. Tam istediğim gibi oldu. Tight'larla böyle hafif uzun dursun, dökümlü dursun diyorsanız bence bedeninizden bir beden büyük söylemelisiniz. Ben işte bu şekilde kombin yapmak için aldım. Şöyle işte içimde bu crop.
Üstümde de böyle sweatshirt'ümü giymek için aldım. Ben bunu denemek için tek rengini aldım önce. Hem kumaşını hem işte boyun uzunluğunu, bedeni olacak mı falan diye. Tek rengini aldım kotondan ama diğer renklerini de alacağım. Eğer boyunuz kısaysa daha bile uzun olabilir. Benim boyum 1.70, kalçalarımı falan örttü. Bu ürünün ekru ve siyahı da vardı. Özellikle ekrusuna bayıldım. O indirime girmemişti. Bunu ben 64 liraya aldım. Bir sonraki indirimde siyahını ve ekrusunu da sipariş vereceğim. Bu tarz ürünleri seviyorsanız bence bakabilirsiniz gerçekten. Şimdi şöyle diğer ürüne geçelim. Bunları da Trendyol'dan aldım. Bu Bien'in medikal yüz maskeleri. Bunlar meltblown'lu olanlardan ve desenli bunlar. Yani bunları özellikle böyle desenli istedim. Eskiden biliyorsunuz böyle dışarı çıkarken Covid olmadığı zamanlar tabii işte makyajımız güzel olsun falan derdik. Şimdi böyle maskem montumla uyusun falan gibi düşündüğüm için bu şekilde aldım. Bir de desenleri bence çok güzel. Şöyle birini size göstereyim. Şöyle bu şekilde siyah. İçinde 20 tane var bir kutunun içinde ve oldukça da kalın. Şöyle çok her yerine ellemek istemiyorum. Ben böyle siyah zemin üzerine böyle beyaz papatyalıdan tercih ettim. Bir kutuda 20 tane var ve 20 liraydı. Yani ikisine 40 lira para ödedim. Bu çok güzel. Bunu aşırı severek aldım. Bayıldım hatta. Bundan da şöyle bir tane göstereyim. Bu da böyle pembeli siyahlı, böyle pembeli siyahlı kalpler var. Güzel değil mi ya gerçekten? Yani mutlu olacak şeylerimiz çok azaldı. Böyle maskelerimizin renkli olmasına bile mutlu oluyoruz. Siz de benim gibi misiniz bilmiyorum ama bu şekilde 40 tanesine 40 lira para verdim. Sizler de isterseniz bakabilirsiniz. Bien Medical olarak geçiyor. Trendyol'dan aldıklarım bu kadar. Şimdi LC Waikiki'den bir poşetim var. Bunu mağazadan almıştım. İnternetten sipariş vermedim. Şöyle size açayım. Bu biliyorsunuz ben teyze oldum. Bu bebişimize aldığım kıyafetler. Şöyle göstereyim. Böyle paket yaptırmıştım ama açabildim kolayca. Size onu göstereyim. Aras Burak'cığıma, teyzeciğime böyle küçük hediyeler aldım. Yakın zamanda Çorum'a gideceğim. Bebişimizi görmeye böyle çocuk reyonlarına ya da mağazalara girdiğimde muhakkak ona bir şey almadan çıkamıyorum artık. O yüzden Çorum'a giderken yanında götüreceğim. Daha birkaç tane şey daha alacağım. Şimdilik iki parça ürün var. Şöyle bakar mısınız? Çok minnoşlar. Şöyle bir patik aldım. Bunları böyle LC Waikiki'den aldım. Şöyle tabanları falan bayağı kalın taban. İçleri de polar, çok güzel. Bu şekilde böyle ayıcıkları var üstünde. Bunu inanır mısınız 10 liraya aldım. İndirime düşmüş, böyle %50'den fazla bir indirim vardı bunlarda. Hemen bir tane aldım teyzeciğime. Bir tane de böyle artık belki seneye yeni yılda giyer.
Böyle geyikli, kırmızı, çok güzel bir sivit aldım. Gerçekten çok güzel değil mi? Biraz büyük aldım. Yani 3-6 ay diyor ama sanki biraz daha büyük. Bunu da artık seneye kışın yılbaşı konsepti yapar annesi. O şekilde giyer. Çok güzeldi. Bunu da sanırım 30 lira gibi bir fiyata aldım. Gerçekten bebek ürünleri şahane ya. Yani insan oraya girdi mi çıkamıyor. Ben de yeğenim sayesinde böyle mağazalara girdiğimde hemen çocuk reyonuna da gider oldum. Gerçekten harika şeyler var. Yine onun için şöyle küçük bir artık uyku arkadaşı mı olur? Yatağının kenarına dekor olarak mı kullanır ablam bilmiyorum. Bunu böyle A101'den almıştım. Aktüel bir ürünüydü. Bayağı oluyor, yaklaşık 2 hafta falan olmuştur. Bunu da oradan almıştım. Fil. Bunun böyle pembesi ve grisi de vardı. Biz grisini aldık bebişimize. Böyle 25 TL'ydi bunun da fiyatı. O kadar yumuşak ki size anlatamam yani. Ben ablama diyorum ki acaba Aras Burak değil de bu benim mi olsa falan dedim böyle telefonda. Gerçekten çok güzel, yumuşacık. Böyle çok güzel yapmışlar bence, diş detayları falan gerçekten güzel. Bunu aldım. Umarım büyüdüğünde falan severek bununla oynar. Ve son alışverişim. Bu da Gratis'ten. Gratis biliyorsunuz pandemiye girdiğimizden bu yana sürekli online'da da mağazasında da neredeyse ayda 2 kere 3 kere %50 indirim yapıyor artık. Eskiden böyle daha sadece önemli günlerde yapardı biliyorsun, işte 14 Şubat, işte Anneler Günü falan günlerde indirim yapardı ama şimdi ayda 3 kere falan %50 indirim haberlerini Instagram'da ya da işte mağazalarında falan görüyorsunuzdur. Şimdi ben de oradan birkaç parça bir şey aldım, onları göstereceğim size. Wet n Wild'ın bir kontür paletini aldım. Şu şekilde. Bendeki rengi E7491. Şu şekilde göstereyim. İki rengi var bunun. Biri daha hafif koyu ciltler için, biri daha normal açık tenliler için. Ben bu rengini aldım. Şöyle açayım bunu sizlere. Hatta sizlere swatchlayayım. Kontürü şöyle özel günler dışında çok fazla kontür yapmıyorum ben açıkçası. Ama gözaltı kapatmayı muhakkak her göz kapatıcımdan sonra uyguluyorum. Bu şekilde. Bunlarla da bir gün böyle bunları da kullanarak yaptığım bir video çekeyim sizlerle birlikte. Orada da tekrar renklerini görürsünüz. Şöyle swatchlayayım hatta. Şöyle. Bence o kadar yumuşak bir yapısı var ki. Şimdi sizlerle ilk defa açtım. Gerçekten böyle yumuşacık bir toz pudraya sahip bence. Bir de şöyle kontür rengini göstereyim size. Onu da şurada swatchlayalım. Şöyle. Biraz kontüre uygun ama biraz daha sıcak tonda bir renk. Genelde kontür renkleri soğuk tonlarda oluyor. Ama bence bu da benim cildim için uygun. Şimdi tabii fırça yok, dağıtamıyorum ama çabuk dağılıyor ve aşırı yumuşaklar. Bence bakabilirsiniz. Ben bunu indirimde 25 TL'ye aldım. %50 indirim vardı. Bu şekilde tekrar son kez göstereyim. Daha sonra Maybelline'in, görünüyor mu? Evet. Maybelline'in Master Drama isimli Light Liner diye geçiyor. Böyle aydınlatıcı kalemini aldım. Şöyle şu şekilde bir rengi var. Şu şekilde bir rengi var. Göz pınarlarımı ve alt kirpik diplerimi böyle aydınlatmak için aldım. Bunu da swatchlayayım sizler için. Işıkta çok şey. Evet, en şey rengi bu. Şöyle oldukça parlak, yani böyle altın sarısı gibi duruyor bayağı ama sürdüğünüzde o ışıltılı yapısı artıyor ve o sarılık, çiğ sarılık kalmıyor. Ben böyle göz pınarlarıma böyle parlaklık vermeyi falan seviyorum. Böyle bol ışıltılı görünüm bence güzel oluyor. Bunu da 27 liraya aldım sanırım. Bu da indirimdeydi. Bunu da böyle birlikte bir gün deneriz. Daha sonra Maybelline'in Lash Sensational isimli rimelini aldım. Bunu açıp göstermeyeceğim. Biliyorsunuz zaten herkeste olan bir rimel artık. Gerçekten en çok sevdiğim rimellerden biri. Yani Beaulis'i uygun fiyatlı olanların arasında ne kadar çok seviyorsam bu da yani pahalıya girdi bence artık. Eskiden bazı şeyleri alma imkanı daha fazla oluyordu. Ama gerçekten şimdi bunlar bile indirimsiz halleri 80-90 lira. Yani birçok pahalı markayla kapışıyorlar artık. Tek tek ayırıyor, uzatıyor ve gerçekten kirpiklere dolgunluk veriyor. Çok seviyorum bunu. Beaulis bittiğinde buna geçeceğim. Daha sonra yine bolca sürdüğüm videolarımda da gördüğünüz Maybelline'in Fit Me kapatıcısı. Bunda da 05 numarasını kullanıyorum. Yani bununla ilgili söyleyeceklerim daha önceki videolarımda falan mevcut. Severek kullanıyorum. Bu şekilde. Daha sonra böyle L'Oreal'in Infallible Stick fondötenini aldım. Bunu açabilecek miyim bilmiyorum. Of, bu aşırı... Bunu da şimdi sizlerle denemeyeceğiz. Bunu böyle yine bir makyaj videomda ilk kez kullanacağım. O zaman sizlere göstermek istiyorum. Bendeki 140 numarası Natural Rose ismi. Cilt tipime en uygun olanı buydu. Biliyorsunuz tester ürünler yok artık pandemi sürecinde. O yüzden orada çalışan bir arkadaş bu size en uygun bu olabilir dedi. Bence de benim rengime gayet iyi gibi. Şöyle 140 numaralı ürünü. Bakalım. Bunu da sizlerle birlikte burada açmıyorum. Yine bir makyaj videomda ilk kez birlikte deneriz. Duruşunu, yapısını falan siz de görmüş olursunuz bu şekilde. Daha sonra şöyle Flormar'ın bir allığını aldım. Bu oldukça ışıltılı bir allık. Fırınlanmış bir allık hatta. 43 numaralı Golden Peach isimli numarası. Bunu çok seviyorum. Çok yerde görmüştüm. Gerçekten ne zamandır almak istediğim bir üründü ama indirimde olmuyordu. Özellikle bu pandemi öncesi indirim zamanlarında falan bulamıyordum ben bunu. Hazır bulmuşken gratis'te aldım. Bunu da yine çok iyi bantlamışlar. Bunun rengini size swatchlamak istiyorum. Açabilirsem. Paketlemeyi o kadar kötü yapmışlar ki. Evet. Ve açtım. Şöyle.
Yani tam rengini vermiyor gibi ama böyle güzel bir fondötenli bir makyaj yaptığınızda şöyle yaklaşacağım. Böyle güzel bir makyaj yaptığınızda, hafif ışıltılı bir far sürdüğünüzde falan bence gayet güzel olacak. Yine hatta swatchlayayım. Bakar mısınız? Çok güzel, böyle tam böyle turuncu tonlarında bir allık. O kadar ışıltılı ki şöyle parmaklarımda belki ışıltıyı görebiliyorsunuzdur. Bayağıdır aklımdaydı bu ürün. Bir makyaj videomda bunu kesinlikle bence birlikte denemeliyiz. Yüzümde duruşunu da göstermek isterim sizlere. Bunu da indirimden 35 liraya aldım. Bu da bu şekilde. Genelde hepsinde %50 indirim vardı. Yani normal fiyatlarını siz düşünün artık ne kadar uçmuş. Bir diğer ürünümüz. Bunu da çok merak edip denemek istediğim bir üründü. Pastel'in Stardust isimli highlighter'ı. Bendeki 322 numarası. Sanırım 3 tane rengi var. Tam emin değilim. Bunu da indirimde almıştım. 20 liraydı. Bence gayet günümüz fiyatlarına göre bence gayet uygundu. İnanır mısınız daha hiç kullanmadım. Bu videoda sizlerle birlikte denemek istedim. Çünkü gerçekten çok güzel. Üstündeki deseni falan da çok güzel. Yıldızlı böyle yapmışsınız. Birlikte swatchlayalım. Of, çok heyecanlıyım. Bir an bunu bozmak istemedim canım. Canım highlighter. Biliyorsunuz bir highlighter delisi olarak bunu denemesek, almasak olmazdı. Bakar mısınız? Ben böyle fazla simli, yani ışıltılı olması ayrı bir şey ama çok fazla simli highlighterları sevmiyorum. Çünkü gün içinde o ışıltı gidiyor, simler kalıyor ya, o zaman gerçekten çok çirkin bir görüntü oluyor. Ama bununla ilgili hem çok fazla iyi yorum vardı. O yüzden denemek istedim. Günümüzdeki makyaj ürünlerinin fiyatlarına göre 20 lira oldukça iyi bir fiyattı. Şimdi bunu da swatchlayalım. Bunu da şöyle bakın, ışık çok şey değil ama şu Maybelline'in ışıltılı kalemiydi şu üstteki. Ama bakın alttakine. Tam böyle ışıktan ötürü tam net gösteremiyorum ama bir daha swatchlayacağım, durun. Bakın. İşte böyle bir ışıltısı var. Onu da şöyle şuraya. Yani bakar mısınız? Yani şey değil, simsim değil. Işıltıyı gördünüz zaten. Bakın böyle uzaktan daha bile şey. Yansıması çok güzel bir yansıması var gerçekten. Bunu da yine hep birlikte sizlerle deneyeceğiz. Güzel bir video olabilir yani böyle yeni aldığım ürünlerle makyaj diye. Çünkü işte fondötenden kapatıcıya, işte allıktan highlighter'a her şeyi almışız aslında. Belki bunlarla sizle bir yeni aldığım ürünlerle makyaj videosu diye şöyle bir video çekebiliriz. Son olarak böyle bir makyaj süngeri aldım. Bu Nascita'nın süngeri. Bunu da çok duymuştum. Çok övülüyordu.
İndirime girmiştim. Bunu da indirimde 25 lira gibi bir fiyata aldım. Şöyle mor renkli. Bu arada mora bayılırım. Yine şöyle sivri uçlu bir tarafı ve fondöten sürmek için geniş yüzeyli bir tarafı var. Bunu da kullanacağımız zaman ıslatırız. Şimdilik sadece şöyle kuru görüntüsünü göstermek istedim sizlere. Bunun da biraz kabı hasarlıydı ama sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ve ürünlerimiz bu şekildeydi. Size şöyle ortalığı göstermek istiyorum. Her yer dağıldı. Şimdi ben güzelce buraları toplayacağım. Videomu da artık burada kapatmak istiyorum. Umarım severek ve çok beğendiğiniz bir video olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı ve yorum yapıp beni desteklemeyi unutmayın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Onu da böyle burada bir yerde bırakacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.